Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan ve biber közleyerek çok güzel bir tarifim var. O tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle biberlerimizi deliyoruz. Patlıcanlarımızı deliyoruz. Fırın tepsisine diziyoruz. Deldiğimiz patlıcanları ve biberleri fırında pişiriyoruz. Fırına sürdüğümüz patlıcan ve biberleri közleninceye kadar pişirelim. İyice yumuşayıncaya kadar pişirelim. Şimdi patlıcanlarımız, biberlerimiz közlendi. Birazcık da soğuması için bekledim. Ve artık soğudu. Patlıcanlarımızı ve biberlerimizi, közlenmiş olan patlıcan biberlerimizi öncelikle soyuyoruz. Soyalım, temizleyelim. Daha sonra tekrar görelim. Şimdi biberlerimizi ve patlıcanlarımızı soyalım. Hala sıcak. Biraz daha soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra biberlerimizi soyalım. Çok da kolay soyuluyor zaten. Ama tabii sıcak olduğu için içinden akan sular elimi yakıyor. Biraz daha soğumasını bekleyelim. Şimdi soyduğum biberlerimi küçük küçük doğruyorum. Doğradıklarımızı tabağa alalım.
Bu şekilde bütün patlıcanların kabuklarından soyuyoruz. Mamzana tarifi için farklı şeyler var. Mesela bazıları mamzananın üstüne yoğurt da döküyor. Biz yoğurt dökmüyoruz. Mamzanayı sadece patlıcan ve biber, közlenmiş patlıcan biberle yapıyoruz. Şimdi ben patlıcanları biraz fazla közledim. Bunların birazını da doğrayıp dolaba atmak istiyorum. Zaten lokum gibi oldu. Çok da güzel pişmişler. Evet. Öncelikle hepsini doğradık. Bir kısmını poşetle dondurucuya koyup kışın yine bu şekilde mamzana olarak bunu e, tüketebilirsiniz. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz eğer kalabalık aileyseniz e, daha fazla yapıp daha fazla e, ya da misafirlerde e, daha fazla kullanabilirsiniz. Ben e, az bir miktar yapacağım. Onun için e, şu kadarı yeterli. Biber, iki, iki tane patlıcan, üç tane biber doğramıştım ben. Bunu iki iki de yapabilirsiniz siz ama hani patlıcan büyük, biber küçük, ona göre dengelesin diye. E, bu kadarı yeterli. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi mamzanamız için mamzanamızı yaptık. Patlıcanımızı, biberimizi, közlenmiş olanları küçük küçük doğradık ve bunu kahvaltılığa uyarlayacağız. Bunu da avokado ile yapacağız tabii ki. Avokadomuz biraz sert. Daha tam olgunlaşmamış sanırım. Ama benim için fark etmiyor. Ben avokadoyu her şekilde yiyorum. Şöyle. Bunun çekirdeği de çok kocamanmış. Şöyle. Avokadomuzu aldık. Şimdi avokadomuzu soyalım.
Avokadolu mamzana salatası için avokadomuzu soyuyoruz. Şimdi avokadomuzu soyduk. Doğruyoruz. Hmm. Hemen yarısını yiyelim. Şimdi tabağımızı alalım. Avokadolarımızı kenarlara dizelim. Tabii istersek tam tersi de yapabiliriz. Önemli olan bunu süslemek. Mamzanayı aldık. İçine bolca zeytinyağı döküyoruz. Bol zeytinyağı, tuz. Tuzu çok az. Fazla tuz kullanmayalım. İstersek nar ekşisi, limon dökebiliriz. Şimdi öncelikle bunu servis tabağımıza alalım. Şimdi avokadomuzu süsleyebiliriz.
Bütün avokadolarımızı kullanalım. Şimdi mamzanayla bu şekilde çok güzel bir avokadolu mamzana salatası yaptık. Bunu diyet olarak kahvaltılarda ya da akşam yemeklerinde ya da herhangi bir öğünde, öğlen mesela yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kolay gelsin.